Day darin darin dariraray. Day darin darin daray. Day darin darin daray. Day darin darin dariraray. Day darin darin daray.
Wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tiger Kight diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun online bir oyun ve Steam üzerinden indirebilirsiniz. Avrupa Ligi'ne girerek de beni AhmetÇakır diye arkadaş ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım, çok uzatmayacağım ve şöyle bir ilerleyelim. Bakın oyun 4 yıl sürmüş oyunun yapımı ve benim neden bir atım yok? İn lan attan. İn lan attan. Neyse tamam sakin sakin sakin. Bunlar ooo sakin sakin, tamam tamam lan koşma, tamam tamam. Arkadaşlar bu gördüğünüz adamların hepsi bizim adamımız. Hepsi bizi takip ediyor ve o isim yazan adamlar online oynuyor. Şu mesela Böyük Kaimi online oyuncu. Şimdi oyun kasıyorsa kusura bakmayın, şu anda oyunun kasıp kasmadığı yani bilmiyorum. Videoda anlaşılacak. Bakayım adamlar nerede? Bakın şu sağ tarafta maviler var. Oyunu dediğim gibi ücretsiz olarak Steam'de indirebilirsiniz zaten. Ben şeyi de yazarım. Aa, sabah geliyorlar. Açıklama kısmına da. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sabahın köründe çekiyorum. Sesim kötü çıkıyor olabilir, kusura bakmayın şu anda. Hemen savaşalım. Askerlerim siz sakin olun. Ben onların ebesinin nikahını ağlatıp geliyorum. Tamam mı? Siz durun, siz durun, dur. Alttan. Saldırın! Allah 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 Allah. Kitapsız. Oha! Ağzına sıçtımını. Sen at, in lan attan. Oğlum ben kendi adama vuruyormuşum. Dur tamam tamam. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Sakin. Ağzına sıçtımını ordusu. Aa, vallahi bana araya aldılar, gangbang yapıyorlar. Araya aldılar beni. Lan! Araya aldılar, bana gangbang yapıyorlar. 230 canım kaldı. Oo. Sıçtık, 200 can var, kaç. Sıçtık, canım azaldı. Sıçtık, kaç. Vallahi sıçtık ha, 100 canım. Ananı bacın, kaç kaç. Oğlum bana gangbang yapıyorlar, kaç lan. Çık şuradan, çık çık oğlum, yürüyor. Koş koş. Koş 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 koş. Oha bana vurdu. Oha. Bana vuruyor bak, gelmeyin lan. İkinci silah al. Bak bana ok atıyorlar, bak bak bak. Bak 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 bana ok atıyor bak. Bak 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 bak. Bana ok atıyor ok. Oğlum adamlarım öldü lan. Tek başıma kaldım. Onlar öldüyse ben de ölürüm. Onları yalnız bırakmayacağım. Ölün lan.
Koş lan. Koş. Allah niye koşmuyor? Neyse. Ölün lan. Oha sıçtık. Hepsine gangbang yapıyor. Ha, araya aldılar beni. Araya aldılar. Araya aldılar. Ha, tamam. Ha, ha, aferin. Ha, ha, iyi bu, iyi alt ettik. Tamam. Ha, sıçtık. Ha, 16 ve öldük. Bir canım lan. Ölmedim. Ölmedim. Yerdeyim. Birinin ben öldürmesini bekliyorum. Bir canım. Ha, öldürdü. Atla vurdu. Heh. Aferin bize. Aferin bize. Adam burada benim. Hadi lan. Onu da ağzına sıçacaklar şimdi. Onu da ağzına sıçacaklar. Tek başına. Ha, araya aldılar onu. Ha, araya aldılar. Araya aldılar. Gangbang yapıyorlar ona. Ha. Heh. Tamam, adamın ağzına sıçtılar. Tek adam maaşı. Şu bey ana bu. Yavşak herif. Saldırsana. Burada 4 kişiden kaçıyorum. Biz orada orduya daldık. Yavşak. Lorenzo. Oğlum gir lan. Bizim adamlar burada canıyla kanıyla uğraşıyor. 50 kişiye girmişler. Bu orada ne yapıyor? Bir dakika dur. Ne yapıyor burada? Heh, 3 kişiyle savaşıyor. İzlemek istemiyorum ya. İzlemek istemiyorum ya. Evet askerlerim, sakin olun. Adamları dizmiş durumdayım. Tamam, hepsini zoom edeceğim. Şimdi bunlara komut verebiliyoruz aslında. Bunu siz biliyor muydunuz bilmiyorum. Şu şekilde. Oo, sakin sakin sakin, yanıma gelin. Oo, adamlar kudurmuş gibi gidiyor. Tamam onlar. Şimdi şu şekilde bir dakika, silahımızı elime düzgün bir silah alayım. Bu ne ya? Tırmıkları almış köylülerle saldırıyoruz. Oo man, bu sarılar hepsi bizim adam. Lan Bociya, lan yine mi sen lan? Ver lan at bana. Allah Allah, hepsinin atı var, benim atım yok ya. Oo, bunların hepsi bizim adam arkadaşlar, görüyor musunuz? Tamam sakin, onlar bekliyorsa biz de bekleyeceğiz. Neyi bekliyoruz ben de bilmiyorum ama şu şekilde F4'ten adamların dizilişini deli gibi yapabiliyoruz. Oğlum bunlar niye bekliyor? Koşun lan. Tamam. Hadi adamlar beni takip edin. Şöyle dur. F1. Cheese of the day. 3. <laughs> Benim niye atım yok? Onu sormak zayıf işte, neyse. Ne oluyor lan? Yavşaklar! Saldırın! Allah, kitap. F2. 3. Oo, araya aldılar beni. Gangbang yaptılar. Kaç kaç. Sarı benim adamlar nerede? Kaç. Kaçın kaçın kaçın. Abi oğlum benim canım çok azalıyor ya. Neden ya? Gel gel, tamam tamam, sakin ol, gel. Lan gel. Ha, gel. Şey, gel gel gel. Lan gel.
Can çoğalmıyor mu ya? Allah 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 Allah. Abi benim adamım çok az ya. Ben yeni başladığım için adam bayağı bir yani canı az şey oluyor. Ki ağzına sıçtım senin. Kime gelirse vuruyorum. Aa şunu öldüreyim dur. Aa dur dur dur. Aa şu bak şu şu şu. Kaldı mo. Ağzına eline. E'ye basıyoruz işte Allah. Kaldırdım. Öl lan. Abi o yanlışlıkla bir şey yaptım. Dur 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 dur. Çok yanlış bir şey oldu. Çok yanlış bir şey oldu. Daha şimdi. Lan. Ağzına sıçın onu. Sıç ağzına sıç. Sıç. Sıç ağzına. Sıç. Öldürdük vallahi öldürdük. Online öldürdüm. Online bir adamı öldürdüm. Oğlum benim aha şu sarılar benim adam. Ne oldu lan ha? Ne oldu Vittorio Ramezi? Ne oldu oğlum? Ağzına sıçarız işte böyle. Gangbang yaparız sana. Siz bir araya almıştınız. Aha öldüm mü lan? Aha şu. Aha kaldı. Ben öldüreceğim. Oo ben öldürüyorum. Boom. Kafasını deldim. İçinden geçtim. Delik deşik ettim. Asistim ben. Adamlarım nerede? Ana öldüler mi lan? Ha bunlar benim. Gelin. Gelin buraya. Sopalı askerler. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? 3 deyince saldırıyoruz. 3. Dur lan dur. Saldırın! Allah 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 Allah. Askerlerim! Ağzına sıçacağız ortalığın. Lan adamlar. Oo, oo, adamlar güçlü, adamlar güçlü, adamlar güçlü, adamlar güçlü. Kaslar var, kaslar var, kalkanlar var. Aa sıçtılar. Tamam ağzına sıçtık onların, tamam. Gangbang yaptık, aralara aldık onları, tamam. Şu aa şunu, şu Ligo'ya onun ağzına sıçacağım bak. Bak bak onun anasına. Oo. Sallıyorum ama kime gelirse vuruyorum işte. Ben de öyle görmüyorum. Aa kaçıyorlar. Dur onu ben öldüreceğim dur. Ha, ben öldürüyorum. İçinden geçtim onun. İçinden geçtim. Askerlerim yanıma gelin. Neredesiniz? Gelin bakayım siz buraya bir. Lan buraya gelin lan. Ana öldüler mi lan? Ana ölmüşler. Heh, bu ölmemişler. Ölürler mi lan benim askerlerim? Sopalı askerlerim onlar. Sopalarıyla adam öldürüyorlar. Ölmüyorlar. Dur.
Tamam. Hayır gel. Hadi ilerleyelim. Day darin darin dariraray. Day darin darin daray. Day darin darin daray. Day darin darin dariraray. Day darin darin daray. Ağzına sıçın onu, araya aldık onu. Vur vur vur, kafasına vur kafasına. Aha, araya aldılar lan bizimkiler. <laughs> Adam araya aldılar ha. <laughs> 50 kişi saldırdılar, gangbang yaptılar adama. Day darin darin dariraray. Day darin darin daray. Ağzına sıçtım. Aman aman. Al lan o bayrağı. Alamıyoruz. Neyse. Lan oğlum. Görünmüyoruz lan biz. Ben kendimi görmüyorum. Ha, araya almışlar bizimkiler. Oğlum sakin olun lan. Sakin olun. Adamı araya aldırıp gangbang yapıyorlar adama. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Oğlum neredeyiz lan biz? Şş, oha oha. Adamı araya almışlar, bir adamlar benden önce giriyor. Benim adamlar şu sarılar. Ben görmüyorum, adamlarımı görmüyorum. Lanet olsun dostum. Buradan çıkmam lazım. Lanet olsun, kıçınızı kaldırın. Evet. Ağzınıza sıçtımının oğlu. Gangbang kralıyım ben. Aha şu. Aha vallahi dur. Oh oh oh. Vur vur. Aa, aa, ben öldürdüm. Üf. Vur ağzına, ağzına verdim onu, görmüyorum ama. Kazandık. İşte bu. Kazandık. 29 kişi öldürmüşüm, 2 asist yapmışım dostum. 4445 çok az bir puan. Neyse. O 29 kişi öldürdük. Oha, alttaki adam 47 kişi öldürmüş lan. Ama biz kazandık. Kim kazandı ona bakacaksın. Evet. Evet askerlerim, bu sefer düzgün bir savaş yapacağız. Bu sefer bir kişi bile ölmeden anasını orduların ağzına sıçacağız. İçinden geçeceğiz. Bu sefer ölmemeye çalışacağız. Bu birazcık çok zor tabii ki de. <laughs> Böyle düşünsene, gidiyorsun hemen ölüyor. <laughs> Ne komik olurdu. Lan oğlum sizin elinizdeki ne kadar garip lan. Hah, ben de bundan istiyorum. Tamam. Hadi oğlum bak, seni döverim bak. Atım ver lan. Allah ana ne oldu lan? Sakin olun. Sakin olun. Aa oha işte buydu. Hah. Here what you see? Adamları değişik değişik dizebiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bak şimdi böyle bir geniş bir dizinin dedim. Ağzınıza sıçarım dedim. Dizdim hepsini. Tamam. Şimdi bir tane daha düzgün bir şey yapalım. Bunu dizin.
Tamam. Bu da garip başka bir diziliş. Bu da güzel. Şimdi ama biz şu diziliş yapmamız lazım. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Toplanın. Ayrılmayacağız. Ağzına sıçacağız. Hepimiz girişeceğiz. İçinden geçeceğiz. Bakın orada gördünüz mü? Bak. Bak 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 bak. Geliyorlar geliyorlar bak bak. Bak bak geliyorlar geliyorlar. İlerleyin askerlerim, beni takip edin yavaş yavaş. Ha geliyorlar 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 geliyorlar. Ne oldu lan? Aa, Clay Maku. Ne oldu lan? Kardeş takım bunlar. Geliyorlar lan. Evet dostum, saldıralım mı? Ağzına sıçıp içinden geçelim mi? Hadi hazır mıyız? Uf, gaza geldim lan. Hücum! Allahu Akbar! Aha, ağzına sıçtım. Şu Maki'yi öldürün. Baba baba Castro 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 bak vurun ama. Ağzına sıçtım onun. Bak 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 bak. Nerede o? Ha, kaçırmayayım kaçırmayayım, ismine bak. Aha şurada bak şurada. Aha bak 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 bak. Ağzına aha, aha. Vurdum ağzına. Vurdum eline yüzüne. Oğlum kime vurduğum belli değil lan benim, arada kaynadı hepsi. Adamlarıma vuruyorum bazen. <coughs> Aha vurdum. Aha vurdum. Ben öldüreceğim. Aha evet. İçinden geçtim. Oo, kafasını ezdim. Ağzına sıçtım onu. Evet. Kill. Şimdi başka adam nerede? Aha şuradalar. Sakin sakin. Şş, gel. Hop. Sakin. Sakin olun dostum. Gelin yanıma. Yanıma gelin yanıma. Sakin olun sakin olun, tamam. Tamam, içinden geçtim onun. Ama sakin olacağız şimdi. Hepiniz yanıma gelin. Böyle bir dinlenin. Sıçın ağızlarına. Neredeyim lan? Ha. Oo, bura biraz sıkıntılı. Şu Alice Jones'u öldüreceğim. Sonra da Papa Smurf'u. Dur ilk Papa'yı mı öldüreyim? Kim gelirse vurayım lan. Ağzınıza sıçtım oğlum. Oğlum siz kimsiniz lan oğlum? Gangbang yaparım lan size. Oğlum. 15 kişi değil bu, 100 kişiye saldırdım. <laughs> Gir gir. Oğlum kime vurdum ben değil değil, öyle basıyorum ha ben. Böyle bir geniş al. Çat ağzına yüzüne sıçtım onun. Papa Smurf'u. Bak hele kim vurdu kim vurduya gidiyoruz ha. Kim vurduya gidiyor herkes. Bu savaş böyle olmaz. Çıkalım biz. Gel şuraya. Onlar bak bekliyor orada. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Gelin yanıma gelin, biz buradan mal gibi öyle herkes birbirine vuruyor. Lan! Gel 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 gel.
Tamam, sakiniz, sakiniz, sakiniz. Ama adamlar kime kime vurduğu belli değil, o yüzden. Geri çektim böyle bir etraf açılsın. Yoksa savaştan kaçmayız yani. Şimdi ağzına sıçacağım hepsini. Biraz akıllılık ediyorum. Herkes birbirini öldürsün, açığa çıkanı biz öldürürüz. Oğlum aha. Allah adamın ağzına sıçtılar, gangbang yaptılar mı? Kim vurdu? Aha vallahi anasını ağlattılar. Oo işte bu. Evet. Ama bu sefer dördüncüyüm. Neden? Beşinciyim. Neden? Bilmiyorum. Ama 16 kişi öldürmüşüm. Evet. İçinden geçmişim. Oha. Bizim adamın ismi de adam. Genel 60 kişi öldürmüş. Helal olsun lan sana. Helal olsun sana. Ama 3. kişi lan niye 2 kişi öldürüp de 3. oluyor onu anlamıyorum. Neyse. Ağzına sıçtık ama onun. Evet. Yine kazandık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de bunu oynamak istiyorsanız Steam'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz ve beni Avrupa Ligi'nden Avrupa Ligi'ni açarak AhmetÇakır diye arkadaş ekleyebilirsiniz. Belki sizlerle beraber de güzel bir şekilde oynarız canlı canlı. Hatta videolarıma da gelebilirsiniz yani. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler gerçekten adam indi. Ben zaten şu an video 26 dakika oldu benim çektiğim. Belki siz bunu tahminen 15 veya böyle bir ya 15 ya 10 dakika izlersiniz siz bu videoyu. Ben bunları bayağı bir yerlerini keserim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz MT ailesini unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de kanalıma gerçekten de birazcık güzel bilgiler var. Böyle devam etmesini istiyorum. Hepinizi seviyorum. 60 aboneydik ve birden 67 olmuşuz ve inşallah daha yüksek abonelere geliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.